Merhaba değerli takipçilerim. Bu videomda Adolf Hitler ve Nazilerin özet hikayesini işleyeceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, hoşunuza giden videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu kanal sizlerin destekleriyle büyüyecek ve gerçeğin tonu ışığında keyifli vakitler geçirmek adına güzel işlere imza atacaktır. Keyifli seyirler dilerim. Tarihte adı eli en kanlı liderlerden birisi olarak geçen Adolf Hitler kimdir? Adolf Hitler 20 Nisan 1889 tarihinde Avusturya'da doğdu. Bilinenin aksine kendisi Alman değil bir Avustralya vatandaşıdır. Hitler eğitim hayatı boyunca oldukça başarısızdı. Bu nedenle ressam olabilmek için Viyana Güzel Sanatlar Akademisi sınavına girdi. Ancak kazanamadı. 1912 yılında Almanya'nın Münih şehrine taşındı. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi üzerine gönüllü olarak orduya yazıldı. Almanların aldığı büyük yenilginin ardından arkadaşlarıyla bir araya gelerek Alman İşçi Partisi'ni kurdu ve başına geçti. Daha sonra partinin ismini değiştirerek Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi adını verdi. Üyelerine ise kısaca Nazi denildi. Lider olarak kendisine Führer lakabını verdi. Burada aldığı kararlar neticesinde hükümeti devirmek için girişimde bulundu. Fakat bu teşebbüsü başarısızlıkla sonuçlandı. Olayın ardından Adolf Hitler yaklaşık 10 ay hapse mahkum edildi. 1930 Eylül ayında yapılan seçimlerde Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi seçimleri kazanarak iş başına geldi. Ülke genelinde yaptığı hizmetlerle Almanya büyük bir kalkınma yaşayarak zenginleşti. 1932 yılında Hitler şansölye yani Cumhurbaşkanı seçildi. Daha sonra siyasi rakiplerini hızla ortadan kaldırarak ülkenin tek adamı oldu. Gizli olarak Alman ordusunu silahlandırarak bir anda Avrupa'nın üstüne bir kara bulut gibi çöktü.
Başlattığı İkinci Dünya Savaşı 65 milyondan fazla insanın ölümüyle sonuçlandı. Adolf Hitler'in en büyük ve en trajik hatası şüphesiz ki Rusya'ya savaş açması oldu. Birçok cephede savaşan Alman askerleri arada kaldı. Savaşın gidişatının Almanya aleyhine döndüğünü gören ve yakalanacağını anlayan Hitler, 30 Nisan 1945 yılında eşi Eva Braun ile birlikte intihar etti. Ölümünden önce komutanlarına verdiği emirle cesedinin yakılmasını emretti. Bunun sebebi Rus ordusu tarafından ele geçirilip teşhir edilmek istenmemesiydi. Adolf Hitler ölmeden önce iki vasiyetname yazdırmıştır. Bunlardan biri özel, diğeri ise siyasidir. Hitler'in siyasi vasiyetnamesi bir öfke çığlığıdır. Yazdıklarına göre Almanya bütün milletler için bir zehir gibi tehlikeli olan Yahudileri ve Bolşevizmi kovalamaktan asla vazgeçmemelidir. Almanya'nın geleceğini tartışmasız bu olgu belirleyecektir. Hitler savaşa girmekte kesinlikle haklı olduğunu savunuyor ve yenilgiden korkak, yalancı, basiretsiz komutanları sorumlu tutuyordu. Özel vasiyetinde ise tüm hayatı boyunca topladığı sanat eserleriyle doğduğu şehir olan Linz'de bir müze kurulmasını istedi. Tüm şahsi mallarını partiye, eğer parti ortadan kaldırılmışsa devlete bıraktığını söylüyordu. Adolf Hitler hakkında bilinmeyenler ise şunlardır. Adolf Hitler 4 yaşındayken bir rahip tarafından boğulmaktan kurtarıldı. Bu yüzden küçüklüğünde bir rahip olmak istiyordu. Hitler ailesi zamanında ekonomik sıkıntıları olduğu için onlardan ücret almayan Yahudi bir aile doktoruna sahipti. Hitler başa geçince ona koruma verdi ve onu asil Yahudi olarak adlandırdı. Hitler'in ilk aşkı ise bir Yahudiydi. Ancak hiçbir zaman cesaretini toplayıp ona bu hislerini açıklayamadı. Birinci Dünya Savaşı sırasında bir İngiliz asker yaralı bir Alman askerin hayatını bağışladı. Fakat bu hayatında yaptığı en büyük trajik hataydı. Çünkü o asker Adolf Hitler'di. Hitler tarihte halk için sigaraya karşı hareket başlatan ilk liderdir. Hitler bir vejeteryandı ve hayvanların kesilmesini zorlaştıran yasalar çıkarttı. Hitler 1939 yılında Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, hoşunuza giden videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu kanal sizlerin destekleriyle büyüyecek ve gerçeğin tonu ışığında keyifli vakitler geçirmek adına güzel işlere imza atacaktır. Keyifli seyirler dilerim.